Ömer Edit üç ile video çekiyoruz.
Bir sürü video çekiyoruz.
Arkadaşlar sarı altın parasıyla
Evet, futbolda paket açacağız.
E-futbolda paket açacağız.
Arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa, öneriniz varsa iki kişilik korku oyunu falan. Arkadaşlar evet, korku oyunlarını çok seviyorsunuz.
Yazabilirsiniz.
on bir abone aldı Ömer. Bir tane videodan.
Evet arkadaşlar.
Ömer Spor.
Arkadaşlar telefonda virüs olduğu için oyundan atabilir, haberiniz olsun.
Mesela şimdi.
Mesela şimdi atabilir. Ha, yani şimdi on dakika bile olabilir.
Ama atmaz ya. Daha başlamadı ki.
Harbi daha başlamadı. Attı bak.
Attı bakın. Arkadaşlar bildiğiniz iki kişilik oyun varsa korku oyunu falan yazın.
Yazabilirsiniz.
Yazabilirsiniz evet. Biz de yarın oynarız, bilmiyorum ki.
Aga bu top kimin bu arada?
Arkadaşlar attığımız videonun hepsi bizim apartmanda çünkü benim annem benim telefon aldığı için getiremiyorum Ömer'lerin apartmanına.
Bazenleri yani Hüseyin'le çektiğimiz video bizim apartmandaydı.
Bir video mu attın? Bir video mu attın ama?
He? Onunla Hüseyin'le iki video attım.
Ne videosu? İkisi de bebek.
He, ikisi bebeği attım. Yok, bir tane video attım onunla.
O bebek.
Evet.
Ben ne kaç tane?
Sen ne? Ee, hepsini attım ya senle.
Arkadaşlar artık Ömer Edi Ömer Öm, aman Ömer Spor'la Ömer Spor'un kısa videoları çok az gelecek. Hep uzun videolar gelecek.
Evet arkadaşlar, hep uzun videolar gelecek.
Çünkü kısa videolar bir sürü video attı çocuk. otuz üç abone aldı. Bir tane dört beş tane uzun video attı. on bir abone geldi.
Arkadaşlar siz benim hiç kısa videolarımı izlemediğiniz için.
Bana da bir tane abone geldi. B J K'li yok. B J K bile değil.
Ay oyun planı alaka oğlum ya, çık çık.
Arkadaşlar kadroyu gördünüz işte.
Oğlum kadromuz çok güzel oğlum ya. Of.
Benim kadromu biliyorsunuz arkadaşlar. Ömer, Ömer diyorsunuz.
Abi. Hiç güzel beyinler falan.
<gasps> Ömer tam yüz yapmışsın.
Ne tam yüz yaptım.
Sözleşmeler.
Sözleşmelerden girelim.
Bebek.
Nicholas. Arkadaşlar.
Ben, ben kah ya.
Bak Haaland'ı mı açak lan?
Mbappe, Mbappe.
Mbappe mi? Haaland'ı açak oğlum.
Haaland çıkması çok zor.
Aa evet doğru. Mbappe hangisi lan?
Hocam
Hemen girelim Mbappe'ye. Ee, şundan açalım.
aynı anda tuşu yapacağız.
üç, iki, bir. üç, üç, iki, bir.
Bir. Aynı anda bastık.
Oynandı lan harbiden.
Hadi. Az önce arkadaşlar dün yüz birlik Timber çıkmıştı.
Biraz ben önde. Evet.
Aynı anda basıp tuşu basıp. Gravenberch mi? O doksan beş. Ömer Gravenberch çıktı. Gravenberch.
İyi.
Neyse yüz doksan dokuz ya da yüz oldu.
Harbi yüz doksan
Yine yüz bir olacak.
olabilir. Şey forvet mi bakalım?
Bakalım hadi.
Yok.
Yok.
Dost.
Defansif orta saha.
Evet. Çok şey defans orta saha.
Keşke.
Orta saha lazım değil mi oğlum bize?
Allah aga dur dur. Dur.
Kral aga bize orta saha lazım.
En iyi.
Lan en iyisi çık arkadaşlar.
Üçüncü ve en iyi üç ve dört.
En iyi üç ve dört.
Ay dün üçüncü, bugün dördüncü.
Evet.
Yüz birlik Gravenberch çıktı.
Harbi.
Mbappe çıksaydı uçardım ben.
Harbiden oğlum. Şu an sen bizim mahalleden <laughs> tur atıp gelirdin. He, orta sahamız varmış lan.
Ama kamera.
Ama şey şunu çıkartalım daha iyi.
Dur yedekleri koy sonra ilk on bire koy.
Tam daha yüksek oluyor değil mi?
<gasps> Arkadaşlar bir de vermiyormuş oyuncuyu.
Aa evet. Aga bir de üç binlik oluyor.
üç bin değil lan.
Aga sekiz yüz şu anda. He doğru. sekiz yüz'e üç bine nasıl attı? Arkadaşlar yine oynattı, haberiniz olsun.
Ya. Belarus.
Ama açtık mı paketimizi açtık ya.
Çağ. Kaçmayın, kaçarsanız kaçın. Siz gidin. Ana baba affetmez.
Kim geldi lan?
İnşallah annem.
Yine dönse de devran.
Vay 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 vay. Hoş geldin.
Bunu açtım ya.
Deli deli oldum, daha fazla sordum, deliye daldım, daldım.
Oy. Hapşurdum yanlışlıkla.
Al.
Video durdur.
Hı.
Belarus. Anne ben aldım mı? Üç tane var biri benim.
Aşağıda olan değil mi?
Ben de istiyorum.
Niye geç kalıyor? Şuradan şuraya yedi dakika.
<laughs> Ömer şansı.
Ya.
Evet arkadaşlar, Ömer'in annesi geldi.
Ya ben de istiyorum.
Suzan verir.
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
İkisi de.
Yedeklere koyalım. Yine yedeklere koyalım.
Hadi artık şunu başlayacağım ha.
En kötü kim?
Hı.
Vah!
doksan dokuz.
Kaçlık oldu?
Abi dokuz yüzlük oluyor.
En aşağının bakayım. doksan dokuz oluyor.
Bak dokuz yüzlük oluyor. Şunu koyalım bunu.
Koy. Orta sahaya Camavinga yerine koy.
Hadi. Oğlum aynı şey oldu.
Ama koy.
Heh.
doksan dokuz mu?
Yükseltelim şimdi. Aa. Doğru yükseltelim.
Ama iyi ya.
Dur bakalım şuralarda. Dur bir saniye. Şuraları falan koyalım bakalım.
Oynuyor. Oynuyor. Adam her yerde oynuyor.
Abi gö ol gö. Gö daha iyi.
Göl mü? Göbek.
Onun göbek mi?
Arkadaşlar Ömer yarın ya daha iyi oldu. Kadrosu üç bin olabilir.
Evet.
Oha adama bak her yerde oynuyor.
Var böyle olur mu?
<coughs> Olur.
Bunu biraz ileride oynatalım. Yok.
O, o, oynayalım.
Böyle oynayalım böyle.
Aga.
Hadi ben daha çok ileride oyuncu yükseltelim.
Oyuncu yükseltelim. Oyuncu yükselt.
Şunu yükseltelim.
Dur dur dur.
Aa kaleci kaleci kaleci.
Dondurma.
He, dondurmayı yükseltelim. Arkadaş biz kaleciye dondurmayı.
Loriz.
Onu aga bir de ben dün şeyi yükselttim.
Beş tane. Kaç oldu?
Aga bir yüzlük oldu.
Aa bitiyor. Dur.
Neden lan?
<gasps> Fullendi dondurma. doksan dört olmuştur. <gasps> Ömer.
Oğlum dur, inşallah gitmemiştir.
Gidiyormuş bir de.
Arkadaşlar gidersen ana yedik. Oh gitmedi iyi.
Yeah. Ömer.
doksan on.
Dondurma yüksel. Aga.
Ben şunu yükselttim.
Kadrona bak.
He dur bu, bu bunu yükselttim şunu.
Kadron kaçlık oldu? iki bin dokuz yüz yirmi. on beş artı.
Oo. Gel gel. Şunlara bakayım.
Ay, dün biz kimi çıkardık?
Kaçma buraya.
Timber, ha sol bek kimdi?
Şey. Ne Temu'dan aldığım şey.
Timber.
Hı,
Satır.
hı.
Tamam kaçmayın, kaçarsanız kaçın. Giderseniz gidin. Galatasaray mi? Narkotik polis atlarım.
Narkotik polis atlatırım. Ne ne o.
Ömer.
Ve ortaya mı koyalım?
Aa Ömer. Gel şunları satacağız.
Nereye? Aa evet. Onları satak.
Şunu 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 bunların hepsini satacağız.
Hepsini işte.
Bunların hepsini değil, bunlara da para vermiyor. Şu yetmiş ikiye kadar satarız. Onlardan da para geldi, kadroyu güçlendirdim.
Evet. Arkadaşlar bu arada yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar hep iyi salak ya.
Niye?
Ama sen zengin takımına takımına
Kaleci. Aa, defansını sileyim mi? Sil. Bunu.
he onu silme lan.
Bunu.
Ha onu onlar neden sileyim? Onları sil. Donduran siliyor.
Silmiyorum oğlum, kadromda var ya.
Kadronda. Evet yedekleri bizim.
Arkadaşlar Chris Wood. Bunları satalım. Artık biri
Oo, otuz beş bin. Aga iki yüz yapak şeyi alak. Bir tane futbolcu Lamine Yamal gelir mi? Yok üç yüz bin oğlum.
Lemil.
iki yüz lan iki yüz bin.
Ne iki yüz?
Lamine iki yüz. Aga Lamine üç yüz değil mi? Ay iki yüz değil mi?
üç yüz otuz galiba. üç yüz altmış iki kaldı. Kim gitti lan?
Oğlum defans neyse. Yedeklerden attık yanlışlıkla.
Aynen aynen.
Oğlum on dörtlü lan.
Başlar bir tane şey ne yapacaksın? Kotuna sokacağım. Livakovic'i ben.
Satak mı?
Aa dur bir. Yamal kaçlık ya?
Hadi lama kaç para gir bakayım.
Kaçlık diyorum. Kaç para? Merak ettim.
Gir standart oyuncu.
Bak.
üç yüz bin var ya direkt hiç alma.
Bu ne oğlum? Bunlar kim?
Ben en son buralara girmiyorum.
Bedava bunu alalım. Verirler.
Ciltteki koyu
Onu alacağım.
Ciddi ciddi ciddi.
Ee, ciddi şimdi attı.
Atma.
Atmadı.
Baba Piroli. Bunu alalım.
Ee, oğlum girsene gir lan oğlum boş.
Transferimiz sıfır T L.
Adam yok, çok kötü oynuyor.
Kaleci oğlum.
Kaleci.
Kimi alacağız?
Lamine Yamal İspanya Ligi. Barcelona.
Barça.
Biraz alt, altlara gir, altlarda. Altlarda gerizekalı, onları yazmaya gerek yok. Heh, orada lan geri.
üç yüz doksan.
üç yüz doksan. Oha ya.
Bak oha, Lewandowski daha iyi lan Alamıyoruz.
Lamine Yamal. Alalım mı? Yürü git oğlum, şey, şey forvete gerek yok. Alamıyoruz mu?
Arkadaşlar reklamı izleyip paket açacağız, bekleyin. Arkadaşlar ilkin çık açtık, altmışlık adam çıktı, izledik.
leke görünümünün en yaygın sebeplerinden biri.
Aga dur.
Ton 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 dardelen ton.
Attı ya.
He. Bekle arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık. Açıyoruz şimdi. Ömer bak yapma. Komik değil.
Oğlum sus da. Benim telefonum ben neymiş ki gel.
Tamam. Bak lan biz ne yapacağım?
Ha, arkadaşlar şu an açıyoruz.
Bob çıktı. Vay bence.
altmışlık verdi ha kesin. Oğlum bu ne lan? Ya al işte.
Yeee altmış üç.
altmış üç süper.
Çok iyi.
Harbiden oğlum ya. Arkadaşlar az önce de altmışlık çıktı, kötü. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmişizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Yeah.